Yükselen boğalara baktığımızda bu ayın en, nasıl diyelim, soyut enerjiler altında olan burcu. Özellikle bu hani dedim ya, bazı şeyler öğrenilebilir, bazı şeyler ortaya çıkabilir.
Evet.
Yani bu ay haber alma konusunda en çok yükselen boğalar rekor kırabilir. Yani iyisiyle kötüsüyle bir sürü haber size gelebilir.
Hı hı.
Burada ne yapacağınıza iyi karar vermeniz lazım. Zaten daha dengeli, yavaş ilerlemeye müsait bir burç. O şeyi aldığınızda doğru anda, doğru zamanda kullanmanız da önemli. Hani kullanmayayım, bir köşede yatsın uyusun demek doğru değil. Ayrıca da psikolojik konular, işte ruhsal çalışmalar ve terapilerden en çok fayda görecek burç.
Hmm.
Sezgileri bu ay en süper çalışacak burç. Rüyanız, sezginiz, içgörünüz neyse kullanın. Konuşuyorsa sizle bir bildiği var. Çünkü boğa da çok materyal olduğu için bazen ruhunu duyamayabiliyor. Dinle sen onu. Vardır onun bir bildiği yani.
Hmm, çok güzel.
Ve spor, diyet, egzersiz gibi konularda ki ben de yükselen boğayım. Mücadelemiz sürüyor arkadaşlar. <laughs> Hep beraber devam ediyoruz. Sağlıklı beslenmeye ve kereviz kemirmeye devam ediyoruz.
Kereviz kemirmeye. <laughs>
Haydi boğalar, iştahlıyız ama başaracağız.